Yılmaz Özdil, Sözcü Gazetesi. Çoraba soğan dilimi koyun. Yılbaşından bu yana kaç şehit verdik diye sor, bilen çıkmaz. Arda son maçta kaç asist yaptı diye sor, en az iki kişiden biri bilir. bin yüz yirmi sekiz akademisyenin imzaladığı bildiriden üç tane akademisyenin ismini sayabilir misiniz diye anket yapsak kaç kişi sayabilir? Sinem Kobal'ın yüzüğünden istisnasız herkesin haberi var. Türkiye bölünüyor mu diye manşet at, kimsenin umurunda değil. Ünlü çift ayrılıyor mu haberini tek sütuna koy, hücuma uğrarsın. Bu yüzden çok okunan gazetelerin internet sayfalarını yöneten arkadaşlara rica ettim, tıklanma rakamlarını sordum. İstanbul'da okullara kar tatili var mı haberi, Kilis'te okula Katyuşa füzesi düştü haberinin üç misli okunmuş. İyi mi? Tarihimizde ilk defa hem de çocuklar dersteyken okula füze yağıyor. Lütfedip merak etmiyor, kendi çocuğunun okuduğu okula kar yağacak mı meraktan delirecek. Valilik açıklayana kadar elli defa aynı haberi tıklıyor. Prenses Kate Middleton'ın kız kardeşi Pippa yeni sevgilisiyle ayrı eve taşınıyor haberi, Hakkari ve Şırnak şehir merkezleri Cizre ve Yüksekova'ya taşınıyor haberinin on misli okundu. İşte Acun'un Survivor'a götüreceği sürpriz isimleri okuyanların sayısı, işte C H P Parti Meclisi listesini okuyanların yirmi misli. Tuğçe Kazaz canlı yayında herkesi saygı duruşuna davet etti haberini okuyanların sayısı, Davutoğlu'ndan Londra'da çok kritik açıklamalar haberinin otuz misli. Bir günde altı şehit haberi eften püften sayıda tıklanırken en çok hangi haber okundu, rekor kırdı biliyor musunuz? Çorabınıza soğan dilimi koyun haberi. Odanıza soğan koyarsanız solunum yollarınızı açıyormuş. Göğsünüzü soğanla ovarsanız balgam söktürüyormuş. Çorabınıza soğan dilimi koyarsanız romatizmaya iyi geliyormuş. Bu ülkenin şuurlu, duyarlı yurttaşlarını tenzih ederim. Gerisine sarımsak bile sürsek nafile kardeşim.